Ne aldın anneciğim? Buğlem kendi anneannesiyle markete gitti. Bakalım neler almış. Buğlem poşete de para vermişsiniz. Bakıyorum da. <laughs> Aa, bir sürü şey almışsın. Başka ne aldın? Çikolata, hem de iki tane. Neden iki tane aldın?
Çünkü Mustafa yardım.
Ama Mustafa gitti.
Aç. Ama
Neyse bunları dolaba kaldıralım. Diğer oyuncaklara bakalım.
açayım bunu. Baba.
Buğlem hiç boyan yoktu. İyi ki almışsın kızım. bin beş yüz tane vardı. Yeni kaldırmıştım ben de.
İki.
Yani Buğlem markete gidince ben boyalarını kaldırdım. Evimiz hep boya oldu diye. O da gitmiş on iki tane daha boya almış. Hadi sayalım kaç taneymiş. bir, iki.
Bunu yapacağım.
Çok güzel renkleri var.
Bunu,
Ama keşke almasaydın diyorum. Çünkü daha yeni kaldırdım. Evimizin dört bir yanından boya çıkıyor çünkü. Yani sakladık gömü gibi. Biraz oynayalım, bunları da kaldıralım bence. Çünkü her yerimiz boya oluyor değil mi Buğlem? Çok güzel renkleri var ama. Öyle değil mi?
bunu da açayım bir de.
Şimdi sürpriz yumurtayı açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Salla bakayım mı?
Açamadım. Açamadım.
Açamadın mı?
Ama açamadım.
Yardım edelim.
Bunu, bunun içinden çıkacak acaba.
Yani normalde sıfır üç yaş kullanamaz. Açamaz bu yumurtayı Buğlemciğim.
Biraz açılmıyor ki bunlar.
Bunun açılma yeri neredeymiş bir bakalım.
Neyse.
Bakayım. Orası neymiş?
Ara. Ara.
<laughs> Yuvarlaktan mı bakıyorsun?
Üç gibi. Sen de bak.
Bakayım. Tamam. <laughs>
Hiç açıyor.
Nasıl açalım bunu?
Neyse bu
Evet bakalım. Evet buradan. Buğlem bence önce bunu açalım, sonra onu yersin. Şuradan açabilirsin. Evet. Ne, ne çıkabilir içinden? Şeker mi? Şeker çıktı. Aa Buğlem içindeki de hiç oyuncak yok. Çok kötü bir şey çıktı yani. İşe yarar bir oyuncak çıksaydı sevinirdim. Anneciğim onları yırtma kızım. Bak bu.
Ama bu tapıştın ya.
Bunu bir yere yapıştırabiliriz Buğlem. Bir oyuncağını yapıştırabiliriz. Normalde bu eline falan yapışıyor.
Bunu tapıştırmış. Ama bak.
Kitaba bak. Kitaba da yapıştırabiliriz. Onları nereye yapıştıracaksın? Buğlem bence araban vardı ya senin. Onu getir. Onu yapıştıralım hadi. Burada da var çünkü bir tane daha.
Bastım. Bunu da alalım.
Ya da şurada bir oyuncağın varsa onu da yapıştırabiliriz.
Bana.
Anne bana aç kapıyı.
Bence onları burada bırak. Gelince burada yapıştıralım, olur mu? Getir, getirince yapıştır. Getir.
Camı, camı, camı yapayım.
Camımıza yapıştıramayız.
Camı.
Olmaz, cama olmaz.
O camın yakın.
Hadi bakalım. Buğlem bak bak. Bak ben bunu nereye yapıştıracağım. Şimdi.
Nereye?
Bak içinden ne çıkacak? Acaba ne çıkacak? Buğlem gel bir bak. Hop. Evet. Yani bunlar hep erkek şeyleri. Yumurta da zaten öyle de. Artık Buğlem böyle almış. Ne yapalım? Şöyle yapıştıralım. Karışık oldu biraz ama. Pek problem olmaz herhalde. Buğlem buraya gelir misin annem?
Ay, hesabımı istedim.
Arabanı buraya getirseydin ben de bakardım nasıl yapıştırdığını. Bak bunu açalım. Sürpriz çıkacak buradan.
Tamam.
Hazır mısın?
Senin ben de.
Hadi aç bakalım. Bakayım. Bakayım. Çok güzel. <laughs> Buğlem bunlar ne? Bak neler var burada.
Okuyoruz.
Bu magnet. Dolaba yapışıyor bu Buğlem. Dolaba yapıştırabilirsin onu. Dur bekle birlikte.
Burada mı?
O da mı bakayım?
Batu.
Yok o yapışmaz bence. Hadi gel gidelim. Dolaba yapıştıralım. Getir bakayım. Yapışıyor mu?
İşte.
Evet. Tamam o burada kalsın. Güzel oldu. Değil mi?
Bu yaptım.
Evet.
Gideceğiz.
Tamam hadi gel. Hadi gel. Şimdi sıra buna geldi.
Okuyalım.
Buğlem bence arabanı buraya getir. Bunları da oraya arabanı yapıştıralım hadi. Getir de.
Oo, bakın.
Yani ben bunların isimlerini bilmiyorum. Hiç. Bunlar çizgi film kahramanı muhtemelen. Ama ben hiç izlemedim. Çünkü sevmiyorum böyle şeyleri.
Bu hesabımı istedim.
Aa, polis arabana mı yapıştırdı? <laughs> Çok güzel olmuş. Uçuyor. <laughs> Bak şöyle yapalım mı? Şöyle yapalım bence. Dik olsun.
Tamam.
Heh? Dik yapıştıralım. Çünkü biz daha önce de bu polis arabasına başka bir şey yapıştırmıştık. Yumurtadan çıkan. Onu gösterelim mi? Evet, bunu Hakan'la yapıştırmıştım değil mi? Şimdi bunu da kız da arkaya otursun, olur mu? <laughs> Çok güzel oldu ama. Bir tane kaldı, son bir tane. Onu da diğer tarafa yapıştıralım. Çok güzel.
Neden?
O değil anneciğim, bak burada o.